Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Bursa'mıza 2002-2022 yılları arasında toplam 55 milyar 750 milyon TL yatırım ve destek sağladık.
Sen, evet sen, neler neler başardın. Kalpten,
Konut kampanyalarıyla 81 ilde 250 bin konut inşa ediyoruz. 25.567 konut Bursa'mıza hayırlı olsun.
Dön bir bak şu tarihe.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Şehrimize 2002-2022 yılları arasında toplam 43 milyar 152 milyon TL yatırım yaptık.
Umutla kol kola her zamanki gibi inan, inan, inandığın yolda yürü.
Tarım ve Orman Bakanlığı. Bursa'mıza 2003-2022 yılları arasında yaklaşık 11 milyar TL yatırım ve destek sağladık.
Umutla kol kola her zamanki gibi inan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü.
Bu dönemde Bursa'mıza toplam 1.1 milyar TL hayvancılık desteği verdik. Bursa'mızda tarım büyüyor ve gelişiyor.
İnandığımız yolda 19 yaşında, milletiyle kol kola 19 yaşında.